Evet, Sancaktepe Atatürk Mahallesi'ndeyiz. 2+1 Ara kat dairelerimiz mevcut. 2+1 ters dubleks ve çatı dubleks dairelerimiz mevcut. Binamızın şu anda dışı bitmiş durumda. Dış cephe. İç kısımlarda alçıda şu anda. Çevresi bir şekilde. Burası 2+1. Hemen giriş. Giriş sağda. Burası oda mıydı abi? Evet, burası çocuk odası. Şu an çalışma devam ediyor. Solda banyo. Burası mutfak olacak. Yatak odası. Salon. Şöyle bir balkonumuz var. Her katta 4 daire mevcut. Binanın merdiven boşluğu. Asansörün olduğu kısım. Diğer daire. Aynı şekilde burada da daireler mevcut. Şu anda sıvı aşamasında sıvanarak devam ediliyor. Evet, daire almak isteyen olursa bize ulaşabilirsiniz. Yeni sahiplerine hayırlı olsun.